Hepiniz tekrardan merhabalar. Arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar FNAF 4 oynuyoruz. Five Nights at Freddy's 4. Evet. Çok korkunç bir oyundur kendisi. 4. Bu sivri dişli pezevenklerden nasıl kaçacak bilmiyorum. Yıldız verelim ona. Nasıl vereceğiz? Vermek. Vermeyelim. 32. Hemen şöyle New Game'e basalım. New Game'e basınca bile korkuyorum. Dice 5. Nasıl lan? Ben 5. gecedeyim. Bu ne? Ay ay. Ay bu ne? Tövbe tövbe birisi gülüyor. Ay tövbe birisi gülüyor. Bu ne? Bu ne? Bu tuş ne? Biz robotlardan çok korkuyoruz. Ben öyle öğrendim. Ağlıyoruz. Ay yazık bize. Net beni izliyorsun lan pezevenk. Pezevenk ya. Ama ağlıyoruz. Robotlardan çok korkuyoruz. Ya Foxy'nin kafası yok. Koca yarraklı Foxy. Ay. Evet arkadaşlar, arkamıza Türkçe unuttum. Eğer arkamıza bakmazsak arkamızdaki peluş oyuncak Ferdi ağzımıza sıçıyor. Yani çoğu zaman arkamıza bakmamız lazım. Ya şimdi yani bu çocuk niye gidip de robotları parçalayıp satmıyor? Yani şimdi diyeceksiniz, onun küçücük çocuk nasıl parçalasın ki? Lan oğlum kimin evinde el freni var? Lan çocuğun elinde el freni. Allah'ım neden Türkçe konuşamıyorum? Çocuğun elinde el freni var. El freni nedir? El feneri var. Elinde bir döner bıçağı yok yani. Bir döner bıçağıyla saplasa bir tane robota. Kafasına bir tane saplasa robot zaten hayattan eledin yani. Yani çocuğum neyin kafası? Ay, az önce bir oynadım. Bonnie ağzıma sıçtı. Bonnie beni daşaklı Osman yaptı. Şuraya bakalım de. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an 5 metre uzaktan. Hayır, 5 metre uzaktan oynamayacağım. Flashing. Door kapat. Arkamıza bakmayın tun. Oh. Doble kapı.
Bu ne abi? Bu ne abi? Arkana bak Ahmet Ali. Şerefsiz. Ya. Ya çok korkuyorum. Çok korkunç bir oyun. Five Nights at Freddy's. Birincisi çok kolaydı. Çünkü hileli indirmiştim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım beni bu cehennem zebanilerinden koru. Arkama bakmayı unuttum. Top. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Saat 2 oldu. Hala bir hareketlenme yok. Evet, yok. Evet. Kapıdan bakalım bakalım. Gidelim ve bakalım. Springtrap yardım et. Springtrap yardım et Allah'ını seversen ya, benim bu cehennem zebanilerinden koru. Springtrap lütfen. Arkamıza bakmayı unuttum. Tamam, tamam, çok bir şey, çok bir şey, çok bir şey. Bitiremem ki ben bu oyunu. Asla birinci geceyi bile bitiremem. Mal gibi çok gibi kalırım orada da. Saat 3 oldu. Artık. Ay orada gördüm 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 gördüm. Bana ne bana ne bana ne. Gördüm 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 gördüm. Gördüm. Ya video lütfen hızlı geçsin dakikan. Kapıya git. Tamam. <laughs> Erospi. Burada Chica, diğer taraftan Bonnie geliyor. Arkamızda da Ferdi var. Şuradan da Foxy geliyor. <clears throat> Arkama bak, arkama bak, arka, arka. Ay! Hoşt. Amına koyayım. <laughs> Saat 4 oldu bu arada. Son 2 saat kaldı ve kapıya gittiğim gibi şu an jumpscare yiyeceğim. Biliyorum. Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak. Arkaya bak. Cehennem zebanisi Bonnie'nin yanına git. Döndü git git. Allah'ım.
Ay. Hoş. Bir şeyler yaklaşıyor. Ayak sesi var. Oğlum birinci geceyi bitirecek miyim lan yoksa? Ay. Evet. Sıçtık. Çünkü arkamıza bakmadım şu an. Bakmamıza gerek yokmuş. Lan dur. Bismillahirrahmanirrahim. Orada bir şey gördüm. Ay hoş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bir an bu jumpscare attı sandım. Saat 5 oldu. Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak. Siktir git, siktir git. Siktir git, siktir git, siktir git. Korkuyorum. İnşallah birinci gece. Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak. Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bitirelim şu birinci gece. Vallahi videoyu da bitireceğim birinci gece bitirirsem. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. 3 kulhü bir elham. Bir şeyler yaklaşıyor. Tavandan bir şey geçti. Tavandan bir şey geçti. Hadi bitsin şu gece lütfen. Lütfen. Hadi bitsin, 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 bitsin. Hadi lütfen, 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 lütfen. Hadi, hadi az kaldı, hadi be. Hadi lütfen, lütfen, hadi, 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 hadi. Hadi şu an var ya. Hadi be, hadi. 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 Bitiyordu ama bitiyordu. Pezevenk Bonnie. İnşallah bir yere oturduğunda yanlışlıkla götüne kazık girer. Orospu pezevenk. Çuk kafalı. Sik kafalı uşak. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Five Nights at Freddy'sin de burada sona ermiştir. 4. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bak, like atın, abone olun bak. Like atın, abone de olun. Lütfen bak, lütfen. Hadi neyse, bay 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 bay. İlk defa FNAF 4 oynadım. Evet, ilk defa FNAF 4. Yarın da 5. Şaka lan şaka, öyle diye. Büyük ihtimalle 3 çekerim. Elbici bok gel. Tabi öğrenip de geleceğim. Neyse görüşürüz hadi. Sağda ve solda video çıkmadığı için hemen bay bay diyelim.